Şöyle tarayalım ya. Oho, bayağı çok oldu lan bunlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunda karşınızdayız. Bugün sizlerle Orcs Must Die oynayacağız arkadaşlar. Oyuna ilk bakışı sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Güzel bir oyun olması dileğiyle inşallah. Oyuna sizlerle beraber giriş yapıyoruz. Şöyle bir oyuna bakalım kısaca. Burada skill'lerimiz var arkadaşlar. Bu skill'leri kullanarak düşmanlara tuzak kuruyoruz. Asus. Evet. Git diyelim. Burada herhalde burada aynen nerede ne tuş var onları gösteriyor. Ne yapmamız gerektiğini falan.
I've spent 300 years fighting for the Order. I've killed thousands of orcs and defended dozens of rifts. And this is how it ends.
Burada hikayeyi anlatıyor.
One slip in a kobold's blood, and my skull cracks open on the gatehouse steps. So now the task of defending this fortress falls to my apprentice. That's it, then.
İntikam alma vakti.
The world is doomed.
İntikamı alacağız inşallah. İntikamını alacağız baba.
It's all up to me now. Rest well, crazy old man.
Evet.
First things first. Let's see what he left me in this spell book.
Ben kayıt yapmadan önce bir ön bakışta bulundum oyunda. Yani oyuna bir baktım ne var ne yok. Şu okçular bizi koruyor, bize yardım ediyor. Oyunda orkların buraya gelmesini engelliyoruz. Buraya ulaşmamaları lazım. Şimdi B'ye basıp skill'lerimizi alalım. Şu sivri tuzaktan alalım. Yaktan alalım. Bir tane de bomba alalım. Bu sis bombası. Sis bombası diyorum pardon. Asit bombası. Şöyle tuzaklarımızı koyalım abi. Şimdi şunu sat. Şöyle. Evet. Daha koyamıyoruz zaten. Gelsinler bakalım. Burada sol tikte ok atıyoruz. Biraz daha sert, hızlı sert bastığımız zaman, hızlı bastığımız zaman çok atıyor.
What a mess!
Aha geldiler lan.
Şu canı almayalım. Zaten fullmuş. Şöyle kafalarından vurduğum zaman tek yiyorlar arkadaşlar. Evet. İkinci bir dalga gelmeden önce biz ne yapalım? Şuraya da şundan koyalım.
A treat for you.
Ve şuraya da şundan koyalım.
I like this one.
Bomba atalım bir. Bomba nasıl bir etki yapıyor onu bak görün. Ben de görmüş olayım. Bomba atıyoruz. Boyuna bomba atıyoruz. Evet. Bomba kendi mi patlıyor lan? Yok. Bombaya sağ attıktan sonra sağ tık yapıyoruz mouse'da. Patlatıyoruz onları. Veya bombaya ok sıkarak, ateş ederek bombayı patlatabiliyoruz. Bu LoL'deki Vayne karakterine de benziyor biraz. Şöyle bir. Şöyle iki. Head show. Head show. Head show yapıyor şu anda.
That kinda rules.
Evet. Ne yapalım? Şuraya şundan ve şundan koyalım.
Something for your face.
Bir tane de şuraya koyalım. Başka da koyamıyoruz zaten. Evet. Gelsinler şimdi. Bak şimdi head geliyor. Bam bam. Şuradaki imlecin yeşil olduğu zaman daha iyi atış atıyoruz. Daha iyi atış atmamızı sağlıyor. Daha isabetli yani. Atış atmamızı sağlıyor. Pat. Çat. Gel bakayım koca olan. 1 2. Hadi lan. 3. Hadi. 4, 5, 6.
Bye-bye.
Hadi be, vuramadık. Arda arda hiç çat atamadık. Dur. Şu 1, şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. Hadi be. 2. Bam.
That's a break.
<laughs> Kazandığı zaman böyle dans yapıyor. <laughs> Evet. İkinci senaryoya geçeceğiz herhalde büyük ihtimalle. Statü, lider tablosu falan. Devam edelim. Bölüm geçtikçe skill sayısı artıyor. Evet, büyük kitabına bir bakalım. Evet, oklu duvar. Oklu duvar alalım. Kapan güzel, kapan alalım. Şunu alalım, bu da güzel. Asit bombası. Bir tane de şunu alalım, aynen.
Aha!
Evet, gene
With the old man dead and my apprenticeship finally over, I can draw on the full power of the rift.
şurayı koruyacağız.
I'll get a new toy to play with every time I defend a rift.
Şöyle tuzaklarımızı koyalım.
Ooh, shiny.
Rotayı R ile değiştiriyoruz. Aa, bunu koyunca her şey bitiyor işte ya. Neyse, buraya da bir tane koyalım.
That's gonna leave a mark.
Şu iki kapıdan birisinden gelecekler. Gelsinler bakalım şimdi. Head show başlasın.
They're breaking through!
Bam, bir. Hadi lan.
Clean up on aisle 3.
<laughs> Yanınca çok komik oluyorlar. <laughs> Ama
That one's for you. Good times, good times.
yanınca çok komik oluyorlar ya. <laughs> Şuraya da bir tane yak koyalım şimdi.
This just doesn't seem fair.
Şuradaki tuzakları arttıralım. Bu sefer nereden gelecekler? Buradan da mı geliyor? Buradan gelmiyor. Lan. Şuradaki imleç okun yeşil olduğu zaman daha isabetli atış yapabiliyoruz. 2. Gel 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 gel. Ha. Asit bombası atalım biraz daha. Asit bombası çok işe yarıyor ya.
Lan ölsene lan. Siz benim babamı öldürürsünüz ha. Hayırdır oğlum size. Şu duvarlardan hiç koymadık. Şu duvarlardan koyalım biraz. Ok duvarlardan. Şuradan da bir tane koydum mu tamamdır. Hangi taraftan geliyorlar? İki taraftan da geliyorlar bu sefer arkadaşlar. Hadi lan. 1, 2.
Clean up on aisle 3. In the face! Clean up on aisle 3.
Şöyle tarayalım ya. Oho, bayağı çok oldu lan bunlar. Lan. Sis bombası çok işe yarıyor ya. Sis bombası bayağı işe yarıyor yani. Şuraya şöyle koyalım.
This won't hurt a bit.
Şuraya koyalım şöyle. Şuraya şöyle şundan koyalım bir tane de.
Like catnip, but for orcs.
Şuraya da koyalım. Daha varmış, kullanabilirmişiz. Tamam. Şuraya koy abi. Şuraya koy. Tamam, daha koyamıyoruz. Şimdi gelsinler bakalım. Bu sağlık şeyini alamayınca gidiyor mu acaba otomatik? Şu bir, şu iki.
Oh yeah!
Ha?
Bye-bye, evil guys.
Şöyle bir vursun bakayım. Oo, fena vuruyor lan. Oho. Güzel dans. Evet, ikinci bölümü de geçtik arkadaşlar. 33.000 skorumuz var. Arkadaşlar bir sonraki bölümü bir sonraki videoya bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda bir sonraki bölümü çekeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.